Evet arkadaşlar, normalde video gelecekti daha demin. Ama video kendini yani saymıyor. Yani yükleyemiyorum. Ne almıştım onu diyeyim. 2-3 kademe ilerlettim yine. Kastık 23-25 dakikalık bir video oldu. Daha yeni çıktı meydana. Bayağı yani sıkıntı. Evet, ne yaptığımı söyleyeyim. Mega kutu açtım. Büyük kutu açtım. Bir de 10 elmas aldım. Elmas aldım derken Brawl Pass'ten aldım. Sonrasında ne yaptım? Orasını da siz düşünün. Akçaağaç Barley'i aldım. Evet. Bravo Brawler 7 hesaba gider ve bakar, sizlere de gösterir. Neyse. Yani sadece bunu diyorum ben. Başka da bir şey demiyorum. Maalesef arkadaşlar, cidden atacaktım. Bye.